Haznedaroğlu Satranç Akademisi hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için bizi sosyal medya hesabımızdan takip edebilirsiniz.
Merhaba sevgili satranç severler. Bugün biraz daha hızlandıracağız zamanı. üç artı sıfır oynayıp maçları daha sonra yine analiz edeceğiz. Evet, E dörtte başladık. İspanyol oynayalım. Berlin'e şöyle ilginç bir varyantım var benim oynadığım. E, at D altı, fil C altı alıyorum. D beş aslında bunu oynamıyorum normalde. E, direkt D beş alıyordum ben. Vezir D sekiz, şah D sekiz, at C üç. B üçle oynuyorum burada. Fil B iki. Filin B ikiden E beşi destekliyor. Evet, at H dört. Şimdi fil F beş fikri var. Belki at E dört oynayıp fil F beşe kale E bir ile devam edebiliriz. At E dört aslında şöyle iyi. Fil çiftini de alıyoruz fil G beşte. Eğer izin verirse. Şimdi fil G beş, fil G beş, at G beş, <coughs> F yedi istiyorum. Şah E yedi oynadığında kale C bir gelebiliriz. Ata fil finali. Burada C dört de ilginç bir hamle. C dört de oynayabiliriz. H altıya at F üç. Sonra kale D bir. Peki. Biz burada kale D bir ile gelsek, başlasak. H altı at F üçe fil G dört oynayacak. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Tam kale D bir oynayalım. Atımız biraz e, garip bir yerde. H üç. Bunu oynamamız lazım. Şimdi at F üç kaçtığımda artık fil G dördü kesmiş oldum. Bence burada H altı at F üç fil G dört girmesi lazımdı. Evet. Gecikti biraz. Şimdi fil G dört oynayamıyor. At D dört geleceğiz. Peki o zaman kale E bir ile devam edelim. Şah F bir geldiğinde fil D üç şah çekiyor hep. Belki G dört oynayabilirim. Şahı G üçe koyabilirim. Benim de burada dörde üçü aktifleştirmem gerekiyor.
Şimdi file altıya kaçarsa diyecektim ama peki burada böyle gelsek. Fil D üçe A dört sürsem. Evet, burada çok sabit kalıyor benim ee, piyon yapımında zayıflıklar oluşuyor. Kale E üç gelmem lazım burada. Kale D üç kesim. Atı kaldırıp F dört sürme fikrim var. Alacağız bunu. Şimdi kale C üç. Üçüncü yataydan savunacağım. Şah G üçe koyalım. Her şey değişirsek kale D iki A dört. E artık burası çok sağlam oldu. Vezir kanadından bir üstünlük elde edemiyor. Şah G üç gelip F dört süreceğim ben. Önce bir H dört sürelim. Ya da hiç H dört sürmeyip direkt F dört olabilir. Şimdi burada kale F üç oynasam. Peki bir F üç sürelim. Şimdi F dört. Almak zorunda. Şimdi geçer piyon yaratma fikrim olacak. Şah H dört, şah H beş gelebilirim. Kalem üçüncü yataydan hepsini tutuyor. Peki şah çeksem. Böyle gelsem. B üçü versem. Şimdi B altıyı da istiyorum. Böyle gelelim. Şimdi benim ikiye sıfırım düzgün bir yapıda, rakibin ayrık bir yapıda. Evet. Şimdi bunu alacağız. Bir saniye. Bir şah çekmeliyim. Şah nereye gidecek? Bu önemli. Tekrar şah çeksem. Hmm. Beraber oldu. Yok, beraber oldu.
Evet, bir analiz edelim. Bir şey kaçırdık mı acaba? E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş, at F altı. Normalde ben şu varyantı oynuyorum. Rok, at E dört, D dört, at D altı, D çarpı E beş alıyorum burada. Güzel, hoşuma giden bir varyant. Ama fil C altıda çok oynamıştım. Fil C altı, D C altı, D E beş, at F beş, vezir D sekiz, şah D sekiz, at C üç, fil E yedi, B üç, at H dört, at H dört, fil H dört, at E dört, fil F beş, fil G beş. Fil G beş, at G beş. Burada bir tık üstünlüğü var aslında siyahın filden kaynaklı. Şah E yedi, C dört, kale A D sekiz, kale A D bir. Burada bence H altı oynaması lazım. At F üçe fil G dört. Bu varyant e, iyi bir varyant. H altı, at F üç, fil G dört. E, duble piyon oluşturuyor. E, artık benim dörde üç üstünlüğüm kalmıyor. Burada siyahlar iyi konumda bence. Rakibim burada A beş yaptı. Bu H üçte biraz rahatlattı beni. H altı, at F üç, C beş, kale F bir, B altı, G dört. Fil C iki, kale C bir, fil H yedi, kale E üç. Kale D üç, kale D üç, fil D üç, kale C üç. Üçüncü yataydan korumak istedim ben hep. Kale D sekiz, şah G iki, şah E altı, şah G üç, fil E dört. Kale E üç, fil F üç, şah F üç. Burada A dört de belki parçalama yapabilirdi. Ee, burayı zayıflatma fikrine dokunmayacağım tabii ki. Şah G üç gelip F dört sürmeye çalışacağım. Benim fikrim o. Ee, ama şöyle bir sıkıntım var. A üç sürüp kale D iki gelmek istiyor. Benim buna bir çözüm bulmam lazım. Kale D ikiyi şah E iki ile engellesem. Şimdi kale D dört gelip F dört sürdürmüyor. Sonra G beş sürüyor. Artık burada siyahlar çok üstün oyun sonunda. Rakibimiz bunu da kaçırdı. Kale D iki direkt geldi. A dört. Rahatladık artık A dörtten sonra. G beş, şah G üç, kale D dört, F üç, kale D iki, F dört, G F dört, şah F dört, kale D dört, şah G üç, F altı. E F altı, şah F altı. A, şah H dört, şah G altı. Şimdi bakarken niye kale E oynamadım ben direkt mesela? Kale E yedi, kale B üç ama fark etmiyor, doğru aynı. Kale E altı, şah G yedi, kale C altı, kale D üç, kale C yedi, şah G sekiz, kale C altı, kale B üç, kale H altı. Buranın kazanç olması lazım. Kale B dört, şah G beş, kale A dört, kale B altı, kale C dört. Burada şah G altı neden gitmedik mesela? Basitçe. Şah F sekize Evet, burada çok yanlış oynamışız. Mesela kale B beş, A dört, kale A beş. Şimdi Zugzwang'da H dört, H beş sürüp şah F beş, G beş gitmek istiyorum. Bir tanesini verirse ikiye bir kazanç oluyor. H dört, kale D dörtten sonra birden eşitlendi. Yani şöyle eşitlendi. Bir şey yapamıyorum ben şimdi. Şah G altı gidemiyorum. Sıkıntım o. H beş, C dört, kale B sekiz, şah H yedi, kale B yedi, şah G sekiz, kale C yedi. Peki burada H altı oynasak. C üçe şimdi kale C yedi. Şimdi kale D üç korursa artık şah G altı var. A dört, şah H beş, A üç, G beş. Evet, bu artık kazanç oldu. Böyle bir kazancımız var arkadaşlar. Kale C yedi çift soruymuş. Kötü karar almışız burada. Kale D beş, şah F altı, kale D altı, şah E beş, kale A altıdan sonra G beş, A dört, kale C dört, <coughs> A üç, kale C sekiz, şah H yedi, G altı. Burası beraber oldu. Şah H altı artık kale C bir, A iki, kale A bir, şah H beş, G yedi, kale G altı. Burada şöyle bir şey var. Ee, şimdi kale H bir oynarsam şah G beş, kale G bir, şah H beş, kale G altı alırsam vezir çıkıyor ve kazanıyor. Yani şah G altı almıyor. O yüzden olmuyor bu. Kale A iki, kale G yedi, kale H iki, şah G altı, kale G iki, şah F yedi, kale G yedi, şah G yedi ve berabere. Yeni bir oyun oynayalım. Bugünkü pratiğimiz böyle olsun. Ya da bir tane deneyebiliriz aslında on artı sıfır eğer rakip gelirse. Yok. üç artı sıfırla devam edelim. Evet, D dörde Slav oynayalım hadi. D dört, D beş, at F üç, at F altı. Hmm. O zaman C beşle devam edelim. Evet, bunu şeyle oynamıştık. Hmm. Uygar'la oynamıştık. Bu varyantı. Vezir C beşe B dört. İlginç bir hamle. Nasıl oynadım atlamaya çalışıyorum. Ne oynamıştım ben? At B üç oynuyor. Vezir D altı.
Pardon, ilk önce A üç oynuyordu buna. Vezir at B üç. Kötü kalmıştım hatta ben e, maçta. Hatırladım. Maçta kötü kalmıştım. Yine kötü kaldık. Gelişim sıkıntımız var. Şimdi burada F altı oynayamıyorum. G altı oynasam. At D yedi. Fil G yedi. Fil çarpı E beş alacağım. Kaleye bile rok atacağım. Yani gelişim üstünlüğü geçici bir üstünlüktür. Eğer ben bu sıkıntıyı giderirsem şimdi benim avantajım olacak. Çünkü A üç D beş e, zayıf bir piyon yapısı var. Şimdi buna at C dört oynayabilir mi? Vezir F altı gelebilirim gerekirse. At çarpı E beş istiyorum şimdi. At C dört oynarsa vezir F altı geleceğiz. Tabi biraz üç artı sıfırda konuşarak oynamak biraz daha zor oluyor. Şimdi kale istekte D beşe baskı yapacağım. Bir dakika, B altı oynamam lazım. At C beşi keseyim. Vezir E iki, fil F altı. Buradan koruyalım. Hiç kaleyi bulaştırmayalım. Kale D sekiz gelip D beşi alacağım şu an. Ama D beşi zaten istiyorum. Vezir dört, kale D sekiz. Şimdi kale C E sekiz. Evet, güzel bir konum elde ettik bence. Kale C üç. A üçe baskı yapalım. H beş H dört de güzel fikir. Bir dakika, fil H dört olmuyor mu? Vezir G dört gelelim biz. Şimdi ilginç tehditlerim var. Kale çarpı B üç ilk tehdidim. Fil çarpı H dört ikinci tehdidim. Vezir E bir oynayabilecek mi? Bu iyi değil. Şimdi kale çarpı B üçe ne yapacak? Basitçe. Vezir E bir oynamalıydı bence. Evet, bunu oynamak istiyor rakibimiz. Peki. Bunu da alalım tempoyla. Kaleyi C bire getirtmeden yaptık bunları. Şimdi kale D üç gelelim. D beşi de alalım.
Fil H dört de alsak. G H dört alamıyor. Vezir H dört, vezir H üçe kale H bir var çünkü. Şahım hep G yediye sığınacağı için bir sıkıntı yok. Şimdi fil G üç, vezir G üç almak zorunda. H G üç alırsa vezir H beş, vezir kaybediyor. Fil G üç, vezir G üç, vezir H beş, şah G iki, vezir H bir mat var. Yapalım biz. Şah G iki, vezir H bir mat var. Vezir H üçe kale H bir var. Arkadaş oynamayı seviyor galiba. Evet, ilginç bir varyant bu. Keskin bir varyant. D dört, D beş, at F üç, at F altı, fil F dört, C beş, E üç, at C altı, at B D iki, at H beş, D C beş, at F dört, E F dört, vezir A beş, C dört, vezir C beş, B dört. Burada almamak gerekiyor galiba. At B dört aldım ben. A üç, at C altı, at B üç, vezir D altı, C D beş, at B sekiz. Burada artık beyazların iyi olması lazım. Çünkü gelişimde çok büyük sıkıntılarım var. At E beş, G altı. G altı çok kötü hamle ediyor. Fil B beş, at D yedi. Aa, kale C bir, kale C sekiz var. Engelleyemiyorum. Rok atmış. Fil G yediden sonra kale C bir artık oynayamıyor. Evet, burada fil D yedi oynamak lazım. Pardon, bu konumda at E beşe A altı oynamak lazım fil B beş kesmek için. Ben G altı oynadım. Bu konum artık kayıp. Fil G yedi. Burada rok atmak yerine kale C bir oynarsa kaybediyorum. Kale C sekize çare yok çünkü. E, kötü kalıyorum. E, rok atınca fil G yedi birden toparlamış olduk. Kaleye bir rok. Şimdi artık hiçbir sıkıntımız kalmadı. Fil D yedi, fil D yedi, at D yedi, vezir D yedi, kale B bir. B altı, at C beşi kestik. Vezir E iki, fil F altı, vezir dört, kale F D sekiz. Artık D beşe basıyorum. Zayıflıkları var. Kale E D bir, kale C sekiz, kale A C sekiz, G üç, kale C üç. H dört çok kötü hamle. Vezir G dörtten sonra kale B üç istiyoruz. Fil H dört istiyoruz. Vezir E bir tek hamle diye düşünmüştüm ben. Vezir G iki çift soru. Kale B üçten sonra kayıp oldu. Yani çok e, ilginç, hani birden beyaza kazançken kale C bir, kale C sekiz fikriyle siyah kazanç oldu. Demek ki B dördü almayıp vezir D altı kaçmak lazımmış arkadaşlar. E, her gördüğümüz piyonu almamaya çalışacağız. Gambitlere dikkat edeceğiz.
Buradan da bunu e, anlamış oluyoruz tekrar. E, ben şeyde de Türkiye Şampiyonası'nda da e, tiebreak'lerde de almıştım e, B dördü. Kötü kalmıştım e, o açılışta hatırlıyorum. E, hatırlayamadım nasıl devam edeceğimizi. Burada da kötü kaldık yine. Ama bundan sonrası kazanç oldu artık. Gerisine bakmaya gerek yok. E, çok güzel bir konu hazırladım size. E, özellikle e, yaptığım araştırmalarda benim kendi listemde olacak tabii ki. Öncelikle e, Chess nokta com'un belirlediği dünyanın en iyi yedi vezir fedalı e, maçlarını sizler için derledim arkadaşlar. E, onları bir sonraki videomuzda e, izleyeceksiniz. E, tek tek onları göstereceğim size. Sonra da benim derlediğim vezir fedaları bakalım ben neler seçmişim. E, bunları göstereceğim sizlere. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı hatırlayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.